Hacer Hanım 106 kiloyla başladı. Geçen sene Kasım ayında.
Evet.
Herhangi bir sorunuz yok, bulantı yok, kusma yok.
Hiç öyle sorunlar yaşamadım.
Hı hı. Pekala.
Ameliyattan sonra da yaşamadım. Hocam siz beni bir ay önce eklediniz Telegram'a.
Evet.
Herhangi bir korkunuz olursa görün, ne yaşayacağınızı bilin diye. Ben onları bilerek, evet.
Ameliyat öncesi gruba aldım.
Hiçbir toplantıyı kaçırmadım. Ben 9.30'da işten çıkıyorum. Bazı toplantılara iş yerinde giriyorum. Bazı toplantılara tramvayda giriyorum.
Ne tür bir faydası var size?
Toplantılar beni motive ediyor. Takıldığım konularda en büyük destek toplantılar oluyor.
Hı hı. Evet.
Bazı sorunlar yaşıyorsam toplantıda onların çözümlerini buluyorum. Benim yaşamadığım sorunlar arkadaşlar yaşıyorsa onlardan tecrübe olarak yararlanıyorum. Ayrıca Telegram'da.
Telegram çok önemli.
Evet.
Telegram'da kapalı bir grup ve siz hep oradasınız.
Telegram, evet, evet, yemeklerimizi paylaşıyoruz.
Evet.
En ufak bir problem yaşadığımızda herkes birbirine yardım ediyor. Diyetisyenimiz olsun, mentörümüz olsun.
Mentörle aranız iyi mi Berk Bey'le?
Hı. İyi. Benim belki de bir sorunum yok. Gayet iyi. Benim yemeklerimi kontrol ediyordu, seviyordu.
<laughs> Beğeniyor mu?
Yani şöyle söyleyeyim. Hatta ben özellikle bazen soruyorum.
Hı hı.
İlk dönemler daha benimkileri kontrol ediyordu. Şimdi o hiç bir şey söylemiyor çünkü sorun yaşamıyorum.
Evet.
Yani, hı hı.
Sorun yaşamıyorsunuz. Porsiyonu öğrendiniz.
Evet. Çok fazla.
Duygusal yeme bozukluğunuzu giderdiniz. O da önemli.
Evet.
Değil mi?
Onu çözdüm. Bir ara ben de bir kurabiye gibi, bir bisküvi gibi bir sorun yaşıyordum.
Evet. Yaşarsınız.
Çözüldüm.
Yine yaşayabilirsiniz. O yüzden bir 5 yıl boyunca kalın.
Hı hı.
Yaklaşık olarak 1,5 yıl yeterli aslında bizim rehabilitasyon programında kalmanıza. Ama ben diyorum ki 5 yıl, 10 yıl bu programı devam ederseniz ameliyat sonrası çok çok başarılı olursunuz.
İnşallah.